Durmuş'un rotasında Abidjan'dayız. Bugün Abidjan'da Senegal pazarını gezeceğiz. Rotamız Senegal pazarından başlıyor. 1,5 milyon, 2500 euro.
Mais ça débat.
<laughs> Ama diyor pazarlık yapabiliriz diyor. Şöyle altını çevirdiğimizde bu sesi veren bunlar büyüklükten küçüğe doğru indiğinde ona göre melodiler veriyor. Montre-moi, je vais essayer de faire.
Voilà.
Jod, ça, cet tableau, tu fais dans combien de temps par exemple?
Au moins une semaine.
Une semaine. Bunu diyor komple hepsiyle beraber, çerçevesiyle beraber çizimi aşağı yukarı bir hafta sürüyor diyor. Gerçekten uzun bir zaman. Burada görmüş olduğunuz boyaları, her şeyi hazır, doğal bir şekilde makine üzerinden geçmeden kendileri yapıyor. Bir yıldır bu iş üzerinde çalışıyormuş. Şöyle buralara baktığınızda her taraf boya. Burası bir atölye. Bu içeride de bitmiş olan resimler var. Şöyle size göstereyim. Yaklaşık olarak böyle bir tablonun tamamı bitmesi bir hafta alıyor. Buraya geldiğimizde gerçekten fiyatları yüksek söylüyorlar. Ekmek paralarını kazanmak istiyorlar ama şu bir gerçek, karşılığında bir emek var. Uzaktan getirip alışveriş yapmıyorlar. Bu işin sadece ticaretini yapmıyorlar. Bu işte emekleri var. Emeklerinin hakkını vermek lazım ama biraz da pazarlık etmek lazım. Öbür türlü bu işin içerisinden çıkamayız. Bonjour, ça va mon frère?
Ça va, l'homme tranquille, ça va, ça va bien.
Ça va? Tu travailles combien de temps ici, marché Sénégal?
Il y a longtemps, il y a longtemps. Ça va aller?
10 ans, 5 ans?
Depuis 2000, hein.
Depuis 2000, tu travailles ici.
Ouais,
19 yıldır bu pazarda çalışıyormuş. C'est quoi votre nom?
C'est Pierre.
Capier.
Voilà.
Aa, kendi oğluyla çalışıyor. Quel âge toi? Tu es jeune, ton fils il est grand.
Ouais. Ah, mais c'est comme ça en Afrique, c'est comme ça. Hein. Le papa, il est, voilà, le papa, il est petit, et puis le fils, il est grand, hein, c'est comme ça.
Afrika'da diyor yaşlanmıyoruz diyor. Afrika böyle diyor. Burada diyor babalar diyor küçük, çocuklar büyük diyor.
<laughs> Voilà. Et puis quand tu n'as pas l'argent aussi, c'est comme ça.
Yaşlanmıyoruz. <laughs> Eğer diyor paran yoksa diyor çok rahatsın diyor.
<laughs> Voilà.
C'est quoi ça? Ça se fait à la main ça?
Ça, c'est un plateau.
Bu bir tane tepsi, el yapımı, içerisinde cam var.
Voilà, ça c'est fait à la main. Voilà, dessiné dedans.
Camı güzelce çizmişler. Par exemple, tu vends combien celui-là?
Ça, je fais à 35.
Bunu mesela 35, 35 mil.
Je fais plus 35 000. Il y a plusieurs choix, il y a plusieurs.
35 bin sefaya satıyor.
Voilà.
53 euro yapıyor. 53 euro ile kapıyı açtı. Mais c'est pas un peu cher, non?
Non, on peut diminuer, on discute.
C'est le prix discutable.
Voilà, discutable.
Hemen arkasından, hemen arkasından diyor. Fiyatı diyor pazarlıklı diyor.
10, 20, je peux diminuer.
Bunun ismi şambalaymış. Denizden çıkan kabuklu yengeç türü bir şey. Onlardan yapmışlar. C'est combien celui-là?
Voilà.
Combien? Buna pazarlık edelim.
Ça c'est 3000, 3000.
Bakalım bunu alacağım.
Mais Ali, il connaît, c'est des trucs, voilà.
3000 sefa diyor.
Mais si tu veux plusieurs, je peux diminuer.
Mais c'est très cher.
Combien tu vas donner combien?
Combien celui-là par exemple?
Donnez 2000, donnez 2000.
2000'e düştük.
Voilà. Ah, Ali, il ne faut pas faire le truc comme ça.
2000'e düştük.
<laughs> Toi, tu n'es pas bon. <laughs> Ali, il ne faut pas que...
Mon frère, dis-moi, dis-moi, dis-moi dernier prix s'il te plaît.
<laughs> Donnez 1000, donnez 1000. Comme tu ne sais pas, donnez.
Tamam diyor, 1000 ver yeter diyor. 1000'e anlaştık. Bak aramızda ben yine buna 1000 vereceğim ama 500'e indirebileceğim mi onu merak ediyorum.
Voilà. Voilà.
500, si c'est 500 je vais l'acheter.
Ah, mais comment moi je vais devenir riche?
Eğer diyorum 500'e verirsen alacağım diyorum.
<laughs>
Ben diyor nasıl diyor burada yaşayayım diyor.
Ouais? Nasıl zengin olayım diyor.
Nasıl zengin olayım diyor.
Voilà, ok, donnez, donnez, c'est pas grave. Comme c'est Ali qui a parlé, donnez-lui.
Tamam 500'e verdi ama 500'e pazarlık yaptık. Bak pazarlığımı burada bayağı geliştirdim.
Voilà. Tu vas prendre deux, tu as beaucoup d'argent comme ça, donnez 1000.
Attends, attends, attends. C'est 500 mais moi je vais donner 1000.
Voilà. Hey! <laughs> Là, c'est mon ami, il faut bien, il faut bien filmer.
Voilà.
<laughs> Voilà, voilà, bien gentil.
Şimdi dedim ki 500'e anlaştık, 1000 verdim dedim, ondan bu sevinci.
Voilà. Il faut bien, regarde, il faut dire, il n'a qu'à bien filmer ma boutique là, il n'a qu'à bien filmer.
Şimdi diyor istediğiniz kadar film çekebilirsiniz diyor.
Il faut bien montrer aux gens, il n'a qu'à regarder bien, voilà.
Şimdi diyor her tarafa diyor şey yapabilirsiniz diyor. Ça c'est homme. C'est homme. Combien celui-là?
Ça, c'est le boss, le boss.
Ça c'est boss, patron ça.
Voilà, le patron.
C'est comme toi ça. <laughs>
<laughs> Durmuş'un rotası devam ediyor.
Evet, devam ediyor.
<laughs>
<laughs> Mon frère, celui-là c'est fabriqué de quoi?
Ça, c'est fabriqué avec les ailes des papillons.
Papillon. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz uzaktan baktığınızda normal bir tablo gibi gözüküyor.
Voilà, avec les ailes des papillons.
Ama bu kelebeklerin kanatlarından yapılan Allah lafzı.
Allahu Wahidun.
Burada Muhammed Resulullah lafzı da var diyor. Normalement à droite comme ça, à gauche comme ça. Ölmüş olan kelebeklerin kanatlarından motifli bir şekilde bizim Ebru'ya benzeyen tablo yapmışlar. Dışarıdan bakıldığında normal sade tablo gibi ama değişik. Tabii kelebek bir gün yaşadığı için canlı kelebekleri yapmıyorlar.
Ça, c'est les feuilles simples.
C'est quoi ça?
Ça, c'est les feuilles non cadrées.
Çerçevesiz diyor bu da diyor. İsterseniz alıp götürebilirsiniz diyor. C'est combien celui-là sans cadre?
Sans cadre là, ça c'est 20 000, ça c'est 25 000.
Bu 20.000 diyor. Çerçevesi olan, çerçeveli olan da 25.000 diyor. Arkadaşlar siz bunu 20.000 diyorsa yarısını hesap edin. Bu Allah lafzına pazarlık edeceğiz. Normalde Allah lafzının değeri olmaz ama biz tabii ki bunu almak için bir para vermemiz lazım. Celui-là c'est combien mon frère?
Là, c'est 17 500.
Buna diyor 17.500'e indi şimdi. Biz daha direceğiz. 10.000'e almaya çalışacağız. 9, 10. Mon frère, encore, force un peu, viens un peu comme ça parce qu'il voit pas. Force un peu, c'est quoi ton nom?
Mon nom c'est Hassan, Al Hassan.
Hasan, dis-moi dernier prix c'est quoi?
Le dernier prix c'est 15 000.
15'e indik. Mais pourquoi c'est 15? C'est exagéré. 15 bin, 15 bin biraz fazla Hasan.
Non, 15 000, c'est bon.
Biraz daha indirim yapsan olmaz mı bize? Anlıyor, anlıyor. Anlamıyormuş gibi yaptığına bakmayın. 15 000 c'est beaucoup, enfin à peu près.
15 000, c'est pas bon. 15 000, c'est bon. 15 000.
11, 15 bin diyor, iyi diyor. Mon frère.
5 000, 5 000, c'est comme ça.
5 bine diyor bunu veririm diyor. Non non, on parle celui-là, on parle celui-là.
Ça, là, 15 000, c'est bon. 15 000, c'est bon.
9000.
Non, 9 000, c'est pas Ok, donnez, donnez 10 000.
9000 verdim, değil mi? 10.000'e bunu aldık. Bunlar bu motifli statüler sömürge memurlarını temsil ediyor. İnce ve uzun görüyorsunuz. Ondan dolayı bunları bu şekilde yapmışlar. Demek ki anılarında bu şekilde sömürge memurları var. Yokluğun içerisinden yokluğu alıp giden insanların statülerini yapmışlar, heykellerini yapmışlar. Bu da onların godamanları galiba, şefleri. Demek ki unutmamak için veya satmak için. Aa, ça c'est lourd ha, bu ağırmış.
Ah oui, c'est du bon bois.
<laughs> Bu tirayör, yani infazcı askerler, emre uymayanları götüren askerler.
Ça, c'est les anciens soldats. C'est les anciens soldats.
Diğerleri de kravatlı olduklarına bakmayın. Onlar da kararı verenlerin figürleri. Evet, eskiden açıktan olan sömürge şu anda gizliden devam ediyor arkadaşlar. Aha düşmesin.
On va partir chez moi, je vais te donner un cadeau.
Seni diyor çok sevdim diyor. Sana diyor hediye vereceğim diyor. Hadi dön. Bir tane diyor buradan diyor anahtarlık seçebilirsin diyor.
Voilà, souvenir de chez moi.
Mon frère, tu peux choisir pour moi parce que c'est toi qui donne cadeau. Sen diyorum seç, sen ver hediye.
Ok, donc.
O bize bunu seçti.
Ok, ça c'est moi, je te offre ça.
Bunu bize hediye etti. Teşekkür ediyoruz. Ben de bunu saklayacağım arkadaşlar. Güzel bir hediye, anahtarlık. Merci Muhammed.
Ok, merci.
J'ai pas compris.
Non, j'ai dit qu'est-ce que tu veux, Hassan Sass.
Nesas nesas? Hasan Şaş. C'est qui Hasan Şaş?
Ouais. Tu connais pas le joueur là?
<laughs> Sen diyor Hasan Şaş'ı diyor tanımıyor mu diyor. O diyor bir futbolcu diyor.
Ouais. Ouais, toi tu connais.
<laughs> Ouais, bien sûr je connais.
<laughs> Tu connais.
Tu connais Didier Drogba?
Ouais, Didier Drogba, c'est ivoirien.
Oui, je sais.
Voilà, il a joué chez vous.
Ivoirien.
Voilà, ivoirien.
Drogba diyor zaten diyor buralı diyor. Onu tanımayan mı var diyor. Ama Hasan Şaş'ı ben tanıyorum diyor.
Voilà.
Burada fil dişinden ürün yapmak yasak. Bu fillerin soyunun tükenmesinden dolayı. Ama her yerde olduğu gibi buralarda da kaçak bu şekilde gerçek fil dişinden boncuk, tesbih, takı malzemesi yapıyorlar. Bunları saklıyorlar. Gizli gizli veriyorlar. Fil dişi olduğundan dolayı almayı düşünmüyorum. Gerçekten güzel gözüküyor ama fillere saygımdan dolayı almayacağım. Fiyatını da sormayacağım. Böylece bunu arkadaşlara teslim edeceğim. Merci. Vous êtes magnifique. Au revoir. Buranın en çok kajusu ve fıstığı meşhur. Burada her şey kullanılıyor. Bu çöpe atılan şişeler, plastikler ne varsa mesela bu herhangi bir şişe, bunu tertemiz yıkıyorlar. Daha sonra içerisine fındık, fıstık koyup satıyorlar. Her şeyi değerlendirmeye çalışıyorlar. Şimdi burada kaju genel olarak ham şekilde şu şekilde satılıyor. Ama işlenmiş kaju, tuzla beraber işlenmiş kaju bu hale geliyor ve bu şekilde fiyatı biraz daha yüksek. Dünyada en çok kajunun yetiştiği yer Fildişi sahilleri. Venezuela buradan işlenmemiş kajuları alıp kendi ülkesinde işleyip dünyaya pazarlıyor. Eğer diyor fazla diyor tuzlu yapmak isterseniz diyor kendi evinizde daha fazla tuz atabilirsiniz diyor. Biz burada normal yapıyoruz diyor. J'ai confiance à vous. Vous pouvez faire 1 kilo. Şöyle azıcık bir tadacağız. Bildiğiniz kaju.
1 kilo.
Yerinde daha güzel tabii. Ça aussi 1 kilo.
Oui,
Arkadaşlar buraya geldiyseniz kesinlikle buradan götüreceğiniz en önemli gıdaların başında kaju geliyor. Yarı fiyatından daha ucuz ve taze alıyorsunuz. Bunun yanında bir de fıstık. Buraya geldiğinizde fıstık da alın. Ama 1 kilo fıstık alıyorsanız 2 kilo kaju alın. Oo, fıstığı da gerçekten güzelmiş. Hamı çok güzel olmuyor ama kavrulmuşu gerçekten güzel oluyor. Mais quatre fois. Şimdi burada biraz yağ da kavrulacak, kızaracak. Combien minutes ça va rester madame? Hein? 23 minutes. Bu burada 23 dakika kalacak. 23 dakika kaldıktan sonra bunun içerisine koyuluyor. Böyle burada yağı süzülüyor. Yağı süzülüyor. Buyurun size hazır kaju. Kajumuz hazır arkadaşlar.
Durmuş'un rotasında bu bölümde Senegal pazarında sizlere renkli görüntüler göstermeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni rotalarda, yeni maceralarda, yeni konularda, yeni durumlarda, yeni programlarda tekrar birlikte olmak ümidiyle efendim bu bölümden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.